Huzurlu Yaşam Şifa Arınmaları Nisan ayı. Erdemli insan ve daha üst bilinç halleriyle uyumsuz alanımda eğer aidiyet kibri varsa, kibrin bu programıyla etkileşimde olmama neden olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Erdemli insan ve daha üst bilinç halleriyle uyumsuz alanımda eğer bilgi kibri varsa, kibrin bu programıyla etkileşimde olmama neden olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Erdemli insan ve daha üst bilinç halleriyle uyumsuz alanımda eğer mütevazılık kibri varsa, kibrin bu programıyla etkileşimde olmama neden olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Erdemli insan ve daha üst bilinç halleriyle uyumsuz alanımda eğer zan kibri varsa, kibrin bu programıyla etkileşimde olmama neden olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum.
Erdemli insan ve daha üst bilinç halleriyle uyumsuz alanımda eğer hassasiyet kibri varsa, kibrin bu programıyla etkileşimde olmama neden olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Erdemli insan ve daha üst bilinç halleriyle uyumsuz alanımda eğer güzellik kibri varsa, kibrin bu programıyla etkileşimde olmama neden olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Çocukluğumun herhangi bir anında Allah sevgisinden uzaklaşıp masumiyet kibrini deneyimlediysem, kibrin bu programıyla etkileşimde olmama neden olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Kendi konforu için benim yaşamımı korkuyla kısıtlamış insanların yarattığı illüzyonlardan özgürleşip Allah'ın beni koruduğuna inanarak güven içinde yaşamamı engelleyen korku illüzyonlarından özgür irademle özgürleşmeyi seçiyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Bulunduğum ortamdaki insanların seçimi ne olursa olsun yaşadığım deneyimleri sevginin ilahi hakikatiyle deneyimlemeyi seçiyorum. Hayatıma sevgi bilgeliğini huzurla davet ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum.
Zihnimde daha pozitif düşünceleri var etmemi engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Sevgi hakikatinden beni uzak tutan olan tüm oyunlarımı bitirip her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. İnsan olma deneyimimi daha çok sevgi deneyimiyle yaşamayı ilahi olarak hak ediyorsam, hak edişimi hayatımda yaşamamı engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Sokak hayvanlarına karşı olan düşüncelerimde onların ilahi yaşam hakkını dünyada huzurlu deneyimlemesini engelleyen, farkında olduğum ve olmadığım, birlik bilinci ve sevgi deneyimiyle uyumsuz kayıtlardan huzurla ve güvenle özgürleşmeyi seçiyorum. Yaşam hakkına ilahi adaletle özen göstermemi engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Kendi hayatımda olmasını istediğim güzelliklerin hak ettiklerimi yaratıcıyla birlikte tezahür ettirmemi engellenen, benim, birin ve bütünün hayrına uymayan isteklere saplanıp kalmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum.
Pozitif tekamül ya da daha üst tekamül planı yasalarına uygun hayaller kurmaktan beni alıkoyan, engelleyici dünya planıyla uyumsuz, insanlık planından alanıma dahil olmuş sevgi boyutunun altındaki umutsuzluk programlarından özgür irademle özgürleşmeyi seçiyorum. Bu programla ilgili başkalarının inançlarının beni engellemesine izin vermeme neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Allah'ın insan olarak bana bahşettiği ilahi özümün yüce gücüyle her an bağlantıda olmaktan beni alıkoyan, pozitif olarak yaratıcıyla birlikte tezahür ettirme hayallerimi benim, birin ve bütünün hayrına olacak şekilde madde alemi gerçekliğini yapmamı engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Dışsal koşullar ne olursa olsun içsel düzeyde barışı, uzun süreli yaşam gerçekliğim yapmamı engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Dışsal koşullar ne olursa olsun yaşadığım ülkede barışın deneyimlenmesini engelleyen bana ait sorumluluğu yüzde yüz alıyorum. Yaşadığım ülkede dünya ve tüm yaratılmışlar için barışın uzun süreli yaşam gerçekliği olmasını engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum.
İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Dışsal koşullar ne olursa olsun tüm dünyada barışın deneyimlenmesini engelleyen bana ait sorumluluğu yüzde yüz alıyorum. Dünyada, dünya ve tüm yaratılmışlar için barışın uzun süreli yaşam gerçekliği olmasını engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Hayat döngüm içinde yaşadığım zorlukların benim için ve tüm insanlık için kolaylaşmasını içten saf niyetle istememi engelleyen tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Yaratılış özümün hakikatiyle uyumsuz, vicdan alanıma dahil olmuş, beni özümden uzaklaştıran illüzyonlara tutunmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Yaratılışta bana yaratıcı tarafından verilmiş, yaratıcı katındaki bana ait sorumluluğu yüzde yüz almayı seçiyorum. İlahi sorumluluklarımdan kaçınmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum.
Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Özümde olan yaratıcının varlık bilgisini unutarak yaratıcının varlığından şüphe etmeme ya da ona inanmaktan vazgeçmeme neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. Aşk boyutu hakikati içinde bulunan uyum deneyimini ilahi yasalara göre hak edişimce deneyimlememi engelleyen, düşman kavramına tutunmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. İlahi hak edişimde olan deneyimleri fark edip özgür irademle ruhsal planıma uygun seçimler yapmamı engelleyen, kendimi şanslı ya da şanssız diye nitelendirmeme neden olan, başkalarının bilinçlerini ve inançlarını alanımda tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. İlahi hak edişimde olan deneyimleri fark edip özgür irademle ruhsal planıma uygun seçimler yapmamı engelleyen, kendimi talihli ya da talihsiz diye nitelendirmeme neden olan başkalarının bilinçlerini ve inançlarını alanımda tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya, ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum.
Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. İlahi hak edişimde olan deneyimleri fark edip özgür irademle ruhsal planıma uygun seçimler yapmamı engelleyen kadersel deneyimlerimi mutluluk ya da mutsuzluk kaynağı olarak tanımlamama neden olan başkalarının bilinçlerini ve inançlarını alanımda tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. İlahi hak edişimde olan deneyimleri fark edip özgür irademle ruhsal planıma uygun seçimler yapmamı engelleyen, kendimi kısmetli ya da kısmetsiz diye nitelendirmeme neden olan başkalarının bilinçlerini ve inançlarını alanımda tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. İlahi hak edişimde olan deneyimleri fark edip özgür irademle ruhsal planıma uygun seçimler yapmamı engelleyen, kendimde baht konusunda olumlu ya da olumsuz nitelendirme yapmama neden olan başkalarının bilinçlerini ve inançlarını alanımda tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum.
İlahi hak edişimde olan deneyimleri fark edip özgür irademle ruhsal planıma uygun seçimler yapmamı engelleyen, kendimde nasip konusunda olumlu ya da olumsuz nitelendirme yapmama neden olan, başkalarının bilinçlerini ve inançlarını alanımda tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum. İlahi hak edişimde olan deneyimleri fark edip özgür irademle ruhsal planıma uygun seçimler yapmamı engelleyen, kendimde felek konusunda olumlu ya da olumsuz nitelendirme yapmama neden olan, başkalarının bilinçlerini ve inançlarını alanımda tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Her şeyi yaratıcıya ilahi işlem için teslim ediyorum. İnsan sorumluluğumu yüzde yüz alıyorum. Kendi gücümün ötesindeki her şey için yaratıcıdan yardım talep ediyorum. Varoluşumda her an bana yardım ettiği gibi şimdi de yardım edeceğine inanıyorum.